Doldu da haber. Olmaz abi. Karadeniz olmaz.
Dağlar dağlar, kurban olam yol ver gidem.
Var ol Metin.
Sevdiğimi son bir olsun yakından görem.
Var ol lan Metin abi. Yakından. Adam adam şimdi adam şimdi diyecek çekiyorsun bizi telef hakkı değil mi? Selamun aleyküm.
He yani.
Adam dese ki adam dese ki Kuşadası'nın yanında bizi de çektin.
Afiyet olsun.
Buyur tele, telif hakkı.
<laughs>
Tokat mı abi?
Tokat baba.
Maça
Ne oldu maç?
Ne diye mi abi?
geldiniz herhalde abi. Pazar günü.
Kiloyla var mı ya?
Yok abi. Maç ne oldu abi?
Pazar günü, pazar günü nasip olursa.
Pazar günü.
Pazar günü mü?
Abi yenersiniz.
Abi Tokat çok rahat yener.
To tokat.
Bu sene çok şanslı
Çok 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 rahat.
Hayırlısı, hayırlısı.
Babacım bizi, bizi de herkes yeniyor ama nasıl olacak?
Abi kim kim çıkar dayı abi.
<laughs>
Ya, a- abi Kuşadası çok kötü.
Abi lütfen şimdi
Basalım mı abi Tokat'ı?
Basalım mı abi?
Yok, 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 yok.
iddiadan bahsediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Met
İddiadan basabilirsiniz.
Met Metin abi kardeş selam verdik.
<laughs>
Boş çıkmayak mı ya? Hesaplı mıdır?
Abi bilmiyorum. Sahibi burada.
<laughs> Reis selamımız güzel oldu herhalde.